Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi 24 saat balkonda kalma challenge yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni vlogum gelecek yakında. Yeni YouTube kanalımı açtım arkadaşlar, Samet Doğan diye. Orana da abone olmayı unutmayın. Tam bu videoya tam 1000 like istiyorum arkadaşlar, 1000 like. Ve ödülümüz tam 500 TL. Can Kardeş 66'ya da abone olmayı unutmayın. Sen de kardeşim. De.
Evet. Abone olmayı unutmayın. Böyle değil, böyle.
Böyle değil, böyle buna basmayın, buna basın diyor arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar yılbaşı, yeni yılınız kutlu olsun diyorum. İlk 2020 inşallah hepimize mutlu mutlu geçer arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ödülümüz 500 TL demiştim arkadaşlar.
Ha bir de evden çıkmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, maskemizi takmayı unutmayalım arkadaşlar.
Maskeyi takın.
Gördüğünüz gibi evin balkonun manzaralarını gösterelim. Arkadaşlar manzarasını gördüğünüz gibi böyle çok güzel. Bu manzaraya tam 1000 like gelir arkadaşlar. 1000 like istiyorum sadece. Şimdi 24 saat tam tamına başlattım arkadaşlar. Kaç geçiyor kameraman?
12.55.
12.55 oldu yani. Yani 22.55'te bitiyor arkadaşlar.
22.55'te bitiyor.
Kameranı koy böyle. Görünüyor muyuz?
Gözükmüyorsunuz.
Tamam. Tamam o zaman. Şimdi arkadaşlar oyunlar yapalım. Gel. Gel taş kağıt makas.
Biz oyunları getiriyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şimdi geçelim taş kağıt makasla. İlk oyunum taş kağıt makas. Gel.
Taş kağıt makas.
İkimiz aynı yaptık.
Taş kağıt makas.
<laughs>
<laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Aa, beni yendi arkadaşlar.
Ben yedim.
Arkadaşlar böyle eğlenceli vakitler geçirelim. Tam 24 saat diyelim yani. Ne yapabiliriz? Arkadaşlar ben kendimden bahsedeyim biraz. Arkadaşlar benim adım Samet. Soyadım Doğan. Yozgat merkezde yaşıyorum arkadaşlar. Tam 8. sınıfa gidiyorum. Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu. Yani 8. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Yani abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben 14 yaşındayım tam. Yani abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun adı da Umut Doğan değil mi?
Evet.
Sizin de YouTube kanalınızı tanıt hadi bak oraya.
66 Doğan.
Can Kardeş 66. Can Kardeş 66 arkadaşlar daha yeni ilkokula gidiyor. Yani kameraman da yani benim kardeşim de 6'ya gidiyor. Fatih Sultan Mehmet anne.
Daha birdeyim ben.
Daha birinci sınıfa gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi göster kameramı.
Okul bura. Tamam gel gel. Tamam mı? Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşimin okulu orası. Bizim okul da ta şu tarafta.
Yani çok uzakta.
Yani arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Eski kanalımda Samet Doğan'da izliyordunuz like, abone olmuyordunuz arkadaşlar.
Şimdi oyuna geçelim mi?
Abone olmayı unutmayın. Yeni içerikler gelecek. 2021'de yeni içerikler gelecek arkadaşlar. Yılbaşımızda mutlu olsun.
Abi, abi, abi.
2020 hepimiz için mutlu geçsin diyorum.
Şimdi oyuna başlayalım. Ne oynayalım?
Ay. Arkadaşlar kaybeden kazanana bir ceza yok. Kazanan kaybedene bir ceza versin arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas. Onu öylesine yapmışlar arkadaşlar.
Taş kağıt makas.
3 olan kazanır bu sefer arkadaşlar.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ben kırdım yani 1 1 0.
Taş kağıt makas.
A 2 0.
Taş kağıt makas.
A 2 1 hadi.
Taş kağıt makas.
A 2 2.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ve ben kazandım arkadaşlar. Kaybedene diyorum ki
Ya. Tek ayak üstünde duracağım.
tek ayak üzerinde durma. Beni bir kucakla. Kucakla. Bir de öp hadi. Hadi beni. Hadi.
Ay.
Tamam kucakla da olsun arkadaşlar. Şimdi tek ayak üzerinde dur. Heh. Arkadaşlar bu böyle durursa bana güneş gelmemesini engelliyor.
Allah.
İndir biraz. İndir, yaklaş kameraman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bir dakika.
Ne kadar şey oldu.
Dur bekle. Orada bekleyeceksin sen. Güneşten güneş koruyorsun beni. Şaka yaparım arkadaşlar ve cezan bitti.
Ah, sonunda be.
Oturabilirsin. Hoş güneş geldi.
Ayaklarım ağrıdı.
Öyle oraya da oraya bana deme. Buraya da. Buraya da.
Ayaklarım ağrıdı ya da ayakta durmaktan.
Ne? Kime?
Ayaklarım ağrıdı.
Kime diyorsun?
Dendi mi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet. Böyle değil böyle.
Arkadaşlar ve.
Evet oyunumuz ne?
Arkadaşlar elenme turumuz arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, saat 3 olunca videoyu tekrardan başlatıyoruz. Bay bay.
Ve arkadaşlar son üçüncü oyunumuz ne olsun arkadaşlar?
Fısıltma çala.
Ne şaşırtmacalar arkadaşlar gel. İki tur. Hadi. Şaşırtmacalar şaşırana bir ceza var.
Biraz hızlı.
Biraz yavaş.
Allah.
Hayır, ben yandım arkadaşlar.
<laughs> Sen affettin.
Arkadaşlar bir durun. Arkadaşlar güneş geldiği için biz burayı kapatıyoruz. Çekil oradan.
Çekildim abi.
Ve arkadaşlar güneş çok geldiği için kiliminen mi oynuyor? Evet arkadaşlar gel otur. Otur. Arkadaşlar şimdi iyi olmuştur inşallah diyoruz ve ceza ne bana?
Sana mı?
Oraya da.
Ama o çok uzun bir ceza.
Ne cezası?
Serlendin üstünde de dayak durma.
Hayır öyle olmaz.
Tam sana Tobaya iki tane yumruk atacağım.
Hayır ben de tek ayak üstünde durayım, olur mu?
İki de şu tobaya şöyle yumruk at. Ama ıslı.
Hı, hı. Hayır öyle olmaz abi.
Şöyle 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 şöyle.
Hayır. Bak tek ayak üstünde durayım mı?
Dur.
Tamam.
Ama sen de taç.
Saat mi?
Hı.
1'e 4 geçiyor.
Bir dört tane docan. Dört tane.
Hı.
Docan. Dört tane.
Bitti arkadaşlar şimdi yani yapamam arkadaşlar şimdi be.
Dört tane. Abi.
Son final turumuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tam final turundayız.
Evet. Kim gidecek ona bakalım.
Ya kameraman olan o da yarıştı arkadaşlar, onu biz saymadık.
Aşağı.
O mu gidecek, biz mi gideceğiz?
Evet.
Şimdi ben kim gideceğini söylüyorum. Ben Uğur gitsin. Yani kameraman.
Evet. Ben de sen diyorum.
Sen
Ben de sen git diyorum.
hayır. Olmaz. Sen kim diyorsun tekrar?
Sen.
Sen?
Seni. Ben Umut'u diyorum ya da Umut'u.
Umut. Arkadaşlar beraber kaldık. Berabere kaldık. Yani taş kağıt makas belirliyor arkadaşlar.
Taş. Kağıt makas yapıyorum ben. Taş. Kağıt taş yapıyorum.
Ben yendim ve Uğur'a güle güle diyoruz arkadaşlar.
Tım tım.
Güle güle. Bay bay.
Bye bye.
Elveda.
O gitti arkadaşlar sen de ama çok da dikkat etmesi.
Hadi.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Uğur'u eledik. Uğur gitti. Şimdi ikimiz kaldık. Kim kazanacak acaba yarışı?
Evet. Evet ama ben de sanacağım, sen de diyeceksin, ben de Sen de ben de sanacağım bence de.
Ben kazanacağım arkadaşlar. Ben kazanacağım arkadaşlar.
Ben de sanacağım.
Ve tamam gel.
Taş kağıt makas belli.
Evet tamam, 5 olun kazanıyor.
Taş kağıt makas.
Beraber.
Taş kağıt makas.
Beraber.
Taş kağıt makas.
Beraber.
Taş kağıt makas.
Beraber değil. 1-0 bu yeniyor.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
2-0.
3-0.
0.
Taş kağıt makas.
4.
3-1.
3-1.
Taş
2-1.
3-2.
Taş kağıt makas.
4-2.
Taş kağıt makas.
Ve
Ya!
Umut eleniyorsun.
elveda. Bay bay. Görüşürüz Umut.
Umut gidiyor arkadaşlar.
Görüşürüz. Ve gitmiyorsun. Ve arkadaşlar Umut'a elveda diyoruz. Görüşürüz Umut. Elveda. Ve arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bay bay ve kazanan benim. Görüşmek dileğiyle tam 1000 like gelirse bu videoya tam ikincisini çekeceğim. Yeni vlogunu çekeceğim arkadaşlar ve bay bay.
Yeni yıla.
Yakında yeni ev vlogu.
Herkes yeni yıla hoş geldin.
2021'de yeni ev vlogu.